Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Geçen sene Türkiye esüperlig'de şampiyon oldu. Öncelikle bunu sorarak ve tebrik ederek başlayayım.
Teşekkürler abi.
Böylesine önemli bir turnuvada şampiyonluktan sonra yine bir ilk özelliği taşıyan bir turnuva herkes için. Orada şampiyon olmak bu turnuvada sana ayrı bir özgüven veriyor yoksa farklı bir baskı mı yaratıyor onu sorayım.
Şöyle abi, şimdi Galatasaray olduğumuz için her çıktığımız turnuvayı kazanmamız gerekiyor otomatikmen. Üzerimde küçük bir baskı var tabii ki. Ama bu baskı bazen bana iyi geldiğini düşünüyorum ben. Oyunuma falan iyi etkilediğini düşünüyorum. O yüzden okeyim ben şu an yani.
O zaman klasik sorularla başlıyoruz. FC 24'teki favori oyuncu.
Ben Neymar'cıyım abi, büyük Neymar'cıyım. Ben direkt Neymar yani.
İlk defa farklı bir cevap geldi neredeyse. Gen 95 modundaki favorin kim?
Şöyle Icardi demek isterdim ama Bakambu abi ya. Benim Bakambu maalesef.
Bakan bu. Şu ana kadar gameon etürkiye Kupası'nda seni en çok zorlayan oyuncu ve takım ayrı ayrı da olabilir.
Beni en çok zorlayan iki maç diyebilirim. Biri Antalyaspor'a karşı. Çok kritik bir turda. Bayağı zorlandığım maç ki Berk'i zaten tanıyorum. Geçen yıl benim takım arkadaşım milli takımdan. Bir de Zgoç Pride söyleyebilirim yani.
Peki. FC 24 ile ilgili kendine hak verdiğin ve bu eleştirimde gerçekten haklıyım dediğin bir eleştirim var mı oyuna dair?
Var abi %100. 4-3-2-1 oynayıp bekten beke pas atanlara cidden sevmiyorum pek ve oyundan kaldırması gerekiyor bence. Aynen.
Güzel, değişik bir eleştiri. Favori oyuncunu sormuştum, şimdi de favori ikonunu sorayım.
Favori konum R9 abi ya. Ronaldo Nazario çok ipten aldı beni şimdiye kadar. O yüzden R9 diyebilirim yani.
Peki. İkon kartlardan bir Türk gelecek olsa ilk kimin gelmesini istersin herkesten önce?
Arda Turan derim ben galiba ya Galatasaray'dan ötürü.
Güzel, iyi bir seçenek bence de. Sence bu oyundaki en iyi beceri hareketi hangisi peki?
Bence step over ama Elastico'yu da ekleyebilirim ama bence step over birinci.
Step over.
Aynen.
Ve herkese sorduğum soru. Zgoç zaten muhabbet artık her soru cevapta geçmeye başladı ve Trivela'sı. Hem bu Trivela hem de bu Trivela'yı önleme konusunda neler düşünüyorsun?
Abi şöyle aynı gruptaydık biz Goç Pride'la. Ben aslında hiç onu düşünmeyerek çıkıyorum maçlara. Ama pozisyon olduğu zaman mecbur savunuyoruz zaten yani. Mecbur savunmak zorundayız. Adam çünkü gördüğü anda yapıştırıyor kaleye. Ama ben önlemimi aldım diye düşünüyorum. Tabii çok güçlü. Adam bayağı efektif kullanıyor ama ben önlemimi aldığım için sorun yok bence şu an benim için.
O zaman tercih sorularına geçiyoruz. Lionel Messi mi, Cristiano Ronaldo mu?
Ha ben Cristiano demek istiyorum ama Messi daha iyi bir futbolcu ama ben Cristiano diyeceğim yani.
Neymar mı, Ronaldinho mu?
Neymar'cıyım abi ben. Büyük Neymar'cıyım.
Bir Galatasaraylı olarak şu an Galatasaray'ın gözde iki yerli oyuncusundan birini tercih etmeni isteyeceğim. Barış Alper Yılmaz mı, Kerem Aktürkoğlu mu?
Şampiyonlar Ligi'nden ötürü ben Barış Alper diyeceğim. Bir de Barış Alper çok eğlenceli bir insana benziyor. O yüzden Barış Alper derim ben büyük ihtimal.
Bir de bayağı joker bir insana da benziyor.
Aynen. Aynen. Aynı zamanda bir de.
<laughs> Her yerde oynadığı için. Kylian Mbappe mi, Erling Haaland mı?
Ben Mbappe'ciyim abi ya.
Kevin De Bruyne mi, Jude Bellingham mı?
Zor bir soru bayağı. Ben Bellingham'a benzediğim için Bellingham demek istiyorum abi ya.
<laughs> Güzel yerden girdin. Peki Icon Prime R9 mı yoksa David Ginola mı?
Ya kesinlikle R9, tartışmasız.
R9. Klasik cevap. Son dönemde en çok dinlediğin, en sevdiğin şarkı?
Rockstar Post Malone'dan, bir de Too Many Nights diyebilirim Metro Boomin'den. İkisi.
Hayatında şu ana kadar izlediğin filmlerden ya da dizilerden şu karakteri oynamayı isterdim dediğin bir karakter var mı?
Abi bence ben şöyle diyeyim. Arabalardan Şimşek McQueen olmak isterdim ben ya.
Ya, anime bile olur dedim ama hiç araba aklıma gelmemişti.
Aynen.
İyi oldu. Bir futbolcuyla bir gece dışarı çıkmak istesen kimi isterdin yanında?
Türk olarak Kerem Aktürkoğlu ve Barış Alper söyleyebilirim. Yabancı da Neymar zaten %100.
Neymar. Sonsuza kadar tek bir yemek yiyecek olsan hangi yemeği yemek isterdin?
Pizza abi, direkt pizzacıyım ben.
Pizza. Ve son dönemde en çok zaman geçirdiğin yer?
Aynen. Tuzla Aydınlı.
O zaman teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.